Jetzt ein irgendwas.
Okey, tamam. Aufgeregt hayatım ben bir eşya. Okey.
Nochmal.
Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün banyodan sesleniyorum size. Çünkü banyoma bir dolap sipariş vermiştik. Bugün eşimle birlikte onu montaj edeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden başlamak istiyoruz. Çünkü şu an saat 3.30. Sabahtan beri bir türlü başlayamadık. İnşallah akşama kadar biter. Bütün gelişmeleri size aktaracağım. Bugün gün boyu birlikteyiz. Birazcık daha küçülteyim.
Schaumstoff. Papier.
Wir brauchen nicht. <laughs> Banyomuz biraz... Banyomuz biraz küçük olduğu için tripodu şu an böyle lavabonun altına koydum. Ayakta duruyor şeyde, tripodta. Umarım keyif aldığınız bir video olur. Aslında size bu dolabı ev turu yaparken gösterecektim. Ama dedim ki neden montaj yaparken de göstermeyeyim. <laughs>
Ja, lass mal. <laughs> Okay. Ich glaube.
Şimdi yere oturdu. Bu yüzden ben birazcık daha küçülteceğim.
Auch Schraubenzieher.
Schrauben?
Schraubenzieher.
Wie heißt?
Schraubenzieher. Schraubendreher.
Das ist Schlitz.
Schlitzschraubendreher. Schlitzschraubendreher.
Schlitz.
Schrauben.
Schrauben.
Dreher.
Dreher.
Mhm.
Das ist
Kreuz.
Kreuz.
Schrauben.
Staubendreher.
Ja.
Stauben.
<laughs> Kreuz.
Kreuz.
Schrauben. Schrauben.
Schrauben.
Schrauben.
Schrauben.
Schrauben.
Schrauben.
Dreh.
Dreh.
Her.
Her. Oha.
Kreuz.
Kreuz.
Schrauben.
Schrauben.
Dreher.
Kreuzschraubendreher.
Ja.
Kreuzschrauben.
<laughs> Okay, bu yıldız olanı arkadaşlar. Bu da düz olanı. Das auch nochmal sagt.
Das ist Schlitzschraubendreher.
Schlitzschraubendreher. Drake, evimin Drake.
Drei, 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 drei.
<laughs> Evimin Drake.
Geçen gün yolda yürüyorum.
Ha.
Bize ne göreyim, direğe çarptım. Sonra dedim ki ya senin burada ne işin var?
Direğe mi çarptın?
Çocuklarımın babası evimin direği.
Evimizdeki her şeyi kendimiz montaj ettik ve o kadar bunaldık ki.
Ja.
Wir haben eine
Aufgebaut.
aufgebaut.
Mhm.
Mir geht es sehr langweilig.
Mir ist langweilig.
Mir ist sehr langweilig heute.
Warum?
Weil sehr klein, klein, klein Sachen sehr brauchen wir sehr viel Zeit.
Ja, das stimmt.
Ja, wir fangen ein bisschen spät an.
Ja.
Ah, richtig?
Wir haben spät angefangen.
Wir haben spät angefangen, nicht richtig.
Wir haben spät angefangen.
Ich möchte auch.
Wir haben nur eine Hayatım.
Bis wir haben. Warum du machst das?
Wo ist unser Biss Biss?
Hier?
Eigentlich nicht gut, aber ich mache es.
Neden? Nein, nein, du machst mit das, ich mache mit das.
Nein, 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 lieber nicht. Lass mich damit machen, Alter.
Neden?
Warum ist dir langweilig, Alter?
Nein, nur ich habe keine Geduld, du weißt.
Ich weiß, ich auch nicht.
Nein, du bist sehr...
Man muss haben, Alter, Geduld.
<laughs> Eine muss.
Naja.
<laughs> Yani pek sabrım yok benim böyle şeylere. Hatta böyle moralim falan bozuluyor. Küçük küçük şeyleri bir arada görmek böyle beni çok sinir ediyor. Böyle anlatamıyorum o duyguyu. Anlatamıyorum o duyguyu.
Meine Frau sehr Angst haben von mir.
Nein, nur ich möchte reden.
Ach so, du willst reden, Alter.
Evet. Und du? Hast du Hallo gesagt?
Hallo.
<laughs> Warte, warte, falsch.
Ne, ist okay. Erstmal nicht alles rein, Alter. Anladın?
Anladım. Ah, heute, was willst du essen heute Abend? Willst du Hähnchen?
Backe, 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 Kuchen?
<laughs> Backofen. Backen? Hähnchen, Patates, Hähnchen, Kartoffel, Püree, Hähnchen.
Hähnchen mit Kartoffelpüree?
Nein, Spaß gemacht. Hähnchen, Kartoffel, backen.
Kann ich machen, Alter.
Ha?
Mhm.
Okay, biz şimdi gidelim hep birlikte mutfağa. Tavuğumuzu çıkart ya da ben gideyim. Tavuğumu çıkartayım, sonra geleyim.
Şimdi ben gidiyorum. Geldim.
Hast du genommen?
Evet.
Sehr gut.
Şimdi ich möchte auch machen ya. Ich möchte nicht nur sitzen und schauen.
Willst du machen, Alter?
Evet.
Ich gehe gerne rauchen. <laughs> Du machst doch mal. Schau, du machst jetzt so.
Hm.
Das machst du jetzt allein. Ist nicht schwer.
Nein, nicht alleine.
Nein, nein, das ist nicht schwer.
Hm.
Du machst genauso, wie ich jetzt mache. Du machst noch nicht.
Hm.
Du nimmst dieses Teil hier, tust du diese Schlitz so außen.
Ja. Evet. Okay.
Anladın?
Okay.
Und die andere genauso. Schlitz nach außen. Dieser Schlitz immer noch da. Nein, das hier nicht. Das gehört jetzt. Dann später
Ah, hier kommen, ich weiß.
dieser Schlitz dahin. Das machst du jetzt halt. Dann nimmst du diese dahin. Dann nimmst du eine Schraube und nicht alles direkt reinziehen.
Okay. Okay.
Ja, tust du so machen halt.
Okay, baby.
Ja, da, da, da. Schlitz immer nach außen gehen.
Nun das. Heh. Evet, kocayı gönderdik. Şimdi ben devam edeceğim. Birazcık gelene kadar ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Umarım yapabilirim. Şimdi başlıyorum. Şuradaki anahtarlıklar var ya, orayı dizeceğim ben. Başlayalım. Beni görüyor mu? Görmüyor. Şöyle yapayım. Ha. Aynen böyle. Süper. Belki bu videoya eğer vaktimiz kalırsa bir şey daha ekleyebiliriz. Vaktimiz kalmazsa bir sonraki videomuzda 2 haftadır beklediğim şeyi yapacağım. Sadece 2 tane vida yaptım ve geliyor. Alles fertig.
Nein.
Yaptığı hareketlere bak Allah aşkına, yaptığı hareket.
Ne oldu? Bir şey oldu mu? Yok.
Ne diyorsun söyle.
Bir şey yok abi, sen
Ya beni niye çağırdı sen? Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Basma basma. Basma. Al kırdım kırdım.
Dolaşıyoruz Çorum'u, Çankırı'yı, bizim herkesi Ali dayı.
So.
Ali dayı, Ali dayı.
Ali?
<laughs> Ali dayı.
Ali? Hey, Dali?
Akşamlar sensiz geçmez Dilara. Dilara, gözler düştü buralara. Evet, eşim dolabı montaj ederken ben de hemen yemeğimi yaptım. Şimdi fırına vereceğim. Bunun içindekileri soracak olursanız tavuğun sosuna yoğurt, karabiber, pul biber ve köri sos koydum. Baharat olarak. Patatesin suyuna da su, salça, tuz, patates baharatı ekledim ve tuz ekledim. Şimdi fırına vereceğim. Şu an böyle. Bir de yanına pilav yapacağım. Eşim de devam ediyor. Durun kendimi göstereyim. Eşim de banyoda devam ediyor. Hatta onu da göstereyim size.
Hayatım, komm doch Çay hayatım.
Ya. Çay?
Ja.
Okey.
Aber normal schnell.
Okey. <laughs> Devam ediyoruz. Şimdi şunları bitirdi. Şunlar falan tek tek montajlanıyor. Zaten Almanya'da olanlar bilir. Türkiye'deki gibi öyle hop diye gelmiyor. Maalesef ki kendimiz montaj yapıyoruz. Şimdi size etrafı göstereceğim. Bu dolabımı bilenler bilir. Banyoda büyük bir dolap vardı. Onu parçaladı eşim. Bu parçalar o dolabın parçaları. Şöyle malzemeler, şöyle ortalık karman çorman. Yemeğimi pişirdim. Bu arada yemeğimi TikTok'ta yaptığım için o aşamayı çekemedim. Size yemeğimi göstereceğim. Aynı zamanda eşim de şu an birçok şeyi bitirdi. Tek başına yaptı. Aslında hep birlikte yapacağız dedik ama yemekleri gösteriyorum. Fırında tavuk. Bu şekilde şu an yeni kapattım ağzını. Aynı zamanda pilavım böyle ve yanına salata. Bugün kendime açtım ve 3 çeşit yaptım. Aslında biliyorsunuz genelde ben ya pilav yapıyorum, üstüne tavuk koyuyorum, ya işte makarna yapıyorum, yanına belki salata yapıyorum falan. Bugün öyle bir içimden geldi, eşime jest olsun diye. Yani aslında bu yoktu, bu yoktu. Şimdi size dolabı göstereceğim ve eşimin halini göstereceğim. Bana diyor ki benim yardıma ihtiyacım var, lütfen şuraları toplar mısın? Ama ben yemek yaptım dedim. O yüzden birlikte toplayalım dedim. <laughs> Muss zusammen.
Ja, was zusammen?
<laughs> Şimdi şöyle iskeletimiz hazır. Sadece kapakları falan takılacak, muhtemelen bugün bitiyor. Ama o yapmak istediğim şeyi bugün yapar mıyız bilmiyorum. Eşimin eğer ki enerjisi hala varsa, kafası hala yerindeyse.
O yapmak istediğiniz şeyi de yaparız. Yapamazsam bir sonraki videoya eklerim. Çünkü bu hafta 2 video gelebilir Allah'ın izniyle. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İskelet bitti. Yerleştirmiş, size onu sonradan göstereceğim. Şimdi ben çekmeceler şöyle şöyle parça parça onları yapacağım. Tabii ki yapabilir miyim? Nasıl yapabilirim? Hiç bilmiyorum. Galiba. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bu da sanırsam. Galiba buldum. Aber das nicht, hayatım.
Nein, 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 nein.
Sehr klein.
Anders, falsch, falsch, Alter.
Anders. Oh.
Was?
Shit.
Was Alter?
Yapamadık. <laughs> Yapamadım. Yapamadım.
Ja.
Tamam, yanlış yapmışız. Şimdi düzelteceğim. Şöyle. Görünsün. Gören de bir şey yapıyor zannedecek ha. Yani ben yanlış bir şey yaptım.
Meine Frau Beste.
Yeah.
Nein, nicht drücken, hayatım.
Nicht drücken, nur zusammen machen. Bir sal beni, bir sal.
Oh, schön aber.
Schön?
Ja.
Ja, neu gekauft.
Sehr schön, hayatım.
Ja, danke schön.
Oh.
<laughs>
Warte, hayatım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bitte, bitte lass mich.
Okay, hayatım.
<laughs> Lass mich los.
Okay, hayatım. Mach erstmal alles. Ja. Çünkü du bist nicht hayatım.
<laughs> Wie lange?
Çok tatlı. <laughs> Çok tatlı.
<laughs> Oh oh. Evet. Dolabımız bitti şimdi. Zaten gördünüz. Dolap bitti. Dolap içlerini yerleştireceğim. Şuraları düzelteceğim.
Ja.
Düzelttikten sonra ev vlogunda tamamen dekorasyonuyla birlikte gösteririm diye düşünüyorum. Bugün yapabileceğim, hani yapmak istediğim şey vardı ya, onu galiba yapamayacağız. Çünkü bugünlük bu kadar. Jetzt Feierabend. <laughs> Bugünlük bu kadar.
<laughs>
Son halini göstereceğim size dolabın.
Oh, çok güzel jetzt. Besser, viel besser jetzt.
Ja, andere de groß.
Viel tausendmal besser.
Jetzt.
Dolap içini merak edenler için şöyle iki tarafı da bu şekilde böyle kapaklı ve 4 tane çekmecesi. Ay. Şöyle 4 tane de çekmecesi var. Bu boyu 80, eni 120 arkadaşlar. Böyle bir dolap. Burada önceden daha uzun bir dolap vardı. Zaten TikTok'ta görmüşsünüzdür. Böyle daha çok içimize sindi ve daha fresh duruyor. Aynı zamanda penceremizde açabiliyoruz. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda inşallah bu hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.